Atam Ruva uçuverdi gitti. Kağanlık bizim hakkımız değil mi?
Atam Muncuk erkenden göç etmeseydi, Paganlık bizimdi. O gün geldi.
Ben onlardan konuştum, Kaganlıktan vazgeçecekler. Bir imkan daha verebiliriz.
Karışma. Demek Türk beylerini bana karşı kışkırtacaktınız ha?
Kardeşim Attila şu an Doğu Roma'da. Bize çok fazla düşman yaratıyor. Onu durdurmamız lazım.
Bak bak karalara ağladı ata, ah vah allara buğuladı ata. Güç vereri kökten geri sana, buğuladın sen her yeri kana. Kuru ili göre doğru yana, kargım kargımdır sana. Karakula tek gözleri ak ala, yozla juna etsellatilla.
Attila, sana en yakın olanlardan biri dönüşüne sevinmeyecek.
Doğu Roma'ya ulak yollayın. Attila'nın hırçınlığını düzeltmemiz gerekiyor.
E sen ola, Attila'm nerede? Yorgunum dedi ve çadırına döndü Kağan'ın. Ne? Yorgun mu? Abi işte görmedin mi?
Çok özledim seni Attila. Hem de çok. Beni burada yalnız bırakma, olur mu?
Yazgı budur. Kanımızda akın etmek var. Atalarımız durmamış. <laughs> Ben duracağım. Bleda, onu ikna edip Batı Roma'yı kuşatacağım. Topraklarımızı genişleteceğim. Olacak. Ben kararımı çoktan aldım.
Attila'yı yarın sabah bitireceğiz.
Bunu nasıl yapacağım Bleda? Attila'nın kulağına giderse hiçbirimizi yaşatmaz.
Bugün Attila'ya bağlı olan bütün beylere güzel bir akşam yemeği düzenleyeceğiz. Sabah uyanamasınlar.
Attila Khan! Attila Khan! Khan'ım. Bleda Khan. Bleda. Bütün beylerinizi derin bir uykuya sokup sizi öldürmek istiyor.
Beni öldürmek mi istiyorsun? Onca yıl beraber bu krallığı yönettikten sonra isteğin bu mu?
Ben sadece kanlığımı tehlikeden uzak tutmak istemiştim Attila.
Töreyi biliyorsun abi. Töreyi biliyorsun.
Tamudan çıkmış, gölgesi bastı ovayı, yıkmış. Toynak sesinde titredi yer gök. Ordusu sanki tanrısal bir kök. Dağ susar, oba nefesini tutar. Attila geçince düşman da donar. Töreyle yürür, kutla hükmeder. Adı geçince dünya ürperir der. Kutlu Türk budun, ondan güç aldı. Gökte Tengri, yerde Attila.